Bu sene iki tane şampiyon var. Bir tane birinci olacak.
Of.
Bir tane birinci büyük ihtimalle haftaya bir puan, 2 puan, 3 puan neyse alıp Galatasaray şampiyon olacak. Birinci olacak. Ama Fenerbahçe şampiyon oldu abi. Hem Trabzon'dan hem buradan. Hem Trabzon'dan hem buradan. Hakemlere rağmen.
Şimdi bugün, tamam mı? İzliyorum. Ya bugün izliyorum. İnanamıyorum ya. Adam Serdar Ali Çelikler gelmiş diyor ki bu ligin iki tane şampiyonu var. Bir tane birincisi olacak diyor. Hayırdır ya? Yani gerçekten dalga geçiyorsunuz, tamam mı? Galatasaray şampiyonluğuna, olası şampiyonluğuna Galatasaray'ın olası şampiyonu halel getirmek için kurulan bir cümle bu. Başka bir şey değil bu. Yok iki tane şampiyon varmış. Nerede var iki tane? Dünya tarihinde nerede iki tane şampiyon var? Ne yapacaklar? Sen